Cenab-ı Hak bir sırdan bahsetti. Nasıl bir sır bu? يَوْمَ تُبْلَ السَّرَائِرِ. Gizliliklerin ortaya çıkacağı gün dedi. Bir insan bir şey yapıyor. Kendisinden başka hiç kimse bilmiyor onu. Yalnız kendisi biliyor. Ama Roz-i Mahşer'de, mahşer gününde Rabbül Alemin onun hayat filmini vizyona soktuğunda bütün insanlar, bütün varlıklar onun yaptığı her şeyi görecek, izleyecek. Sırlarını ortaya çıkaracak Cenab-ı Hak. Sırlarını. Sen adamın malını mı gasp ettin? Parasını mı aldın? Farkına varmadı. Zannetmiyor musun ki Rabbül Alemin onu ortaya çıkarmayacak? Adamın arkasından konuştun. Manen zarar verdin adama, kardeşine, komşuna, akrabana. Helallik de almadın. Nasıl olsa kimse görmedi dedin, öyle mi? Ruz-ı Mahşer'de Cenab-ı Hak senin hayat vizyonunu koyduğunda sahneye, arkasından kimin konuştuysan o duyacak onu. Vay diyecek, bu adama bak, biz de bunu bizim için iyi bilirdik yani. Arkamızdan filmler çevirmiş bizim. Sonra hak helalliği almak lazım. Mahşerde hak helalliği nasıl alınacak? Para geçmiyor, mal geçmiyor, yaptıklarımız var. Düşünebiliyor musunuz? Hiç zerre sevmediğiniz bir adama güç bela kılmış olduğun namazının sevabını vereceksin. Niye? Adamın malını gasp ettiği için veya adamın arkasından konuştuğu için veya adama iftira ettiği için, adamın hakkını yediği için. Adam da diyecek ki oh be, kısa, kısa günün kârı. Namazlarımızda eksiklik vardı zaten. Adamdan tamamladık. Sormuşlar birine. Demişler ki falanca demişler senin arkandan konuşuyor. O demiş ki sıkıntı yok demiş. Kendi defteridir. Dolduruyor. Herkes kendi defterine yazar çünkü. Herkes kendi hesabına çalışır. Ve bu dünyada atlattıklarımız, bu dünyada sırladıklarımız, Cenab-ı Hak diyor ki يَوْمَ تُبْلَ السَّرَائِرِ, gizliliklerin ortaya çıkacağı günde عَلَى رَجْعِهِ لَقَادِرٍ. İnsanı tekrar yaratmaya Allah kadirdir. O öyle bir gün ki sırların hepsinin ayan olacağı gün. Rabbül Alemin bizi inşallah o günde mahcup eylemesin.